You're gone! I'm glowing!
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size yeni bir seriyi tanıtmak istiyorum. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar tutar, ne kadar ilginizi çeker ama bu seride sadece bir tane karakterleri inceleyeceğiz. Bu videoda ilk kaçmadan önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu seri ilerleyeyim diye. Şimdi ise arkadaşlar Kaze hakkındaki her şeye geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar Kaze gerçekten diğer karakterlerden bayağı kendini ayıran bir karakter. Çünkü ultra efsanevi, yani farklı mekanikte olan bir karakter. İki tane karakterin birleşimi olan bir karakter. Şimdi hem ultra efsanevi hem de karmaşık bir karakter. Oynaması da o kadar kolay olan bir karakter değil. Genel ama alışırsanız kolay arkadaşlar. Alışması biraz uzun süren bir karakter diğerlerinden. Genelde karakterler tek formda olur. Hani iki tane formlu karakterlerimiz de var tabii ki de.
Artie Meg.
Mo falan. Bonnie ama o karakter arkadaşlar ulti bastığı zaman form değiştiriyor ve hani ultisi form değişmesi için kullanılan bir karakter. Ama bu karakter öyle değil. Karakterin iki tane formunun da özel aksiyonları, özel yazılı güçleri ve özel hiper şarjları var arkadaşlar.
Yani tamamen iki
İki tane farklı karakteri tek bir karakter olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar aksiyon E tuşu da 7.
arkadaşlar
seviyeden değil 1. seviyeden itibaren kullanılabiliyor. Dediğim gibi alışması zor bir karakter. Ama alışınca da akan bir karakter. Yani ben normalde Brotok izlediğimiz zaman arkadaşlar karakteri anlarız aşağı yukarı. Hani sneak peek'lerde tamamen anlamış oluruz. Ama ben kendi adıma konuşayım, ne Brotok'larda ne sneak peek'lerde ne de rakipte. Görünce gerçekten tam anlamıyla karakteri anlayamamıştım. Hani böyle gerçekten şöyle bir şey var. Şimdi aşamalı da karakteri aldığım zaman arkadaşlar, normalde çok fazla kupada oynamayan bir insanım. Hani şöyle Jai falan da göstereyim. Hatta arkadaşlar o yüzden anlamada birazcık zorluk çekebilirsiniz.
arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar ulti efsane bir karakter dediğimiz gibi iki tane forma olan bir karakter.
şimdi
Hasar canı falan bunları zaten biliyorsunuz. Burada arkadaşlar ulti hasar 2600 yazıyor ama yanlış yazmışlar.
ulti
Bu ultisindeki hasar 1300 arkadaşlar. Onu da bir hemen bir açıklığa getireyim. Şimdi birinci aksiyon arkadaşlar. Birinci yıldız gücü ve hasar kalkan ve bu şekilde bir dizimle beraber bir deneme alanına geçelim arkadaşlar.
İlk olarak şu karakterde
İlk olarak şu karakterde bahsetmeyelim ki arkadaşlar dash'iniz gerçekten merminiz hızlı doluyor. Yani Mortis gibi, ne bileyim Ali gibi mermisi yavaş dolan bir karakter değil arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde dash'i kolay dolan bir karakter. Bu yüzden de hani istediğiniz zaman istediğiniz yere kolaylıkla gidebiliyorsunuz. Şurada bir kritik noktası var arkadaşlar. Bunu nasıl kullanmalısınız ondan bahsedeceğim. Çünkü bu kritik nokta arkadaşlar hasar verdikten sonra eğer ki o kritik noktadan rakibe vurursanız bakın yeri değişiyor. Bunu da bu şekilde hızlı kullanmanın bir taktiği var arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu şekilde maça başladığınız zaman arkadaşlar kritik noktanız yukarıda başlıyor ve hızlı bir şekilde bunu hepsini rakibe nasıl değdirmelisiniz onlardan bahsedeceğim. Şimdi yukarı attınız, sola attınız, yukarı attınız, sağa attınız bu şekilde arkadaşlar. Yani rakibin sol tarafından turlamalısınız. Tamamen 3000 vurmak istiyorsanız, yoksa rakibe şöyle dalarsanız arkadaşlar burada orta basarsanız eğer hepsi 3000 vurmaz. Arada bir 3000'lik denk gelebilir. Ama bunun taktiği şudur arkadaşlar. Yukarı atarsınız, sola atarsınız.
Daha kolay bir şekilde hasar verebilirsiniz.
Çünkü
Çünkü zaten bu halinde de yakında 3000 vuruyor. Siz diğer elindeki kritik vuruşlarınızla 3000 vurabilirsiniz. Ama bu şekilde arkadaşlar garanti bir şekilde 3000 vurabilirsiniz. O yüzden hani dediğim gibi dash atıp rakibe yanına yaklaşın ve daha sonrasında formunuzu değiştirip o şekilde rakibe vurabilirsiniz.
bilirsiniz yani.
Bu aksar arkadaşlar şöyle bir işe yarıyor. Ya mesela arkadaşlar benim canım az şu an ve diğer forma geçtiğim an arkadaşlar 2400 sağlık veriyor. Güzel bir sağlık. Gerçekten güzel bir aksiyon. İki aksiyon da güzel.
Bu
Ultinizi arkadaşlar sıcak bölgede kullanın daha çok ya da ne bileyim böyle adamlar sıkışmışsa ve gerçekten güzel baskı kurmanız gereken bir yer varsa bu ultinizi kullanabilirsiniz. Tabii ki de güzel o. Yani güzel baskı kurarsınız bu ultiyle. Onun dışında arkadaşlar değiştirdiğiniz zaman bu aksiyonunuzla beraber hızınız artıyor.
ile mod hareket
Ve ultiniz arkadaşlar gerçekten bayağı uzun menzilli bir ultiniz var.
hani
Rakipte atıcılar varsa ya da ne bileyim anında gol atmak istiyorsanız falan bu dash at. Dash atın. Ultinizle beraber rakibin yanına gidebilirsiniz. Zaten bunu rakibe çarptırdığınız zaman da 3000 vuruyorsunuz. Aynı zamanda yıldız gücünden dolayı arkadaşlar etrafındaki düşmanlara da 1000 vurdunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Bu da
Yıldız gücünün bir özelliği. Hani bu yıldız gücünü nerede kullanırsınız dersiniz. Arkadaşlar bence birinci yıldız gücünü hiç kullanmanıza gerek yok. Bu arada değiştireyim modumu şurada. Eğer ki rakibinize kritik vuruşlardan vurursanız da rakibi yavaşlatıyorsunuz. Zaten şu anda robotun üzerinde görüyorsunuz ki yavaşlatma işaretleri çıkıyor arkadaşlar. Bu yıldız gücünüz arkadaşlar kritik noktalarında yavaşlatma veriyor. Diğer ultide ise arkadaşlar tamamen bir şekilde hani rakibe değmeseniz bile yanındaki düşmanlara hasar vermenizi sağlıyor. Güzel bir yıldız gücü değil bence. Ama iki aksor da güzel. Şimdi ise arkadaşlar ikinci aksor ve ikinci yıldız gücüyle birlikte karakteri göstereceğim. Çünkü karakterin asıl olayı bu arkadaşlar. Demin karakterin çok fazla kullanılmayan özelliklerini gösterdim. Ama şimdi ise karakterin gerçekten işe yarayan yani kazanın kaza olmasını sağlayan özelliklerinden ikisini göstereceğim size arkadaşlar.
ama şimdi
En basitinden yani şöyle söyleyeyim. Sıcak bölgede doğdunuz, dash attınız. Dash attınız, dash attınız. Sonra tam adamları görmeden aksiyon basıyorsunuz ve adamlar sizi zaten görmüyor. Yanınıza yaklaştığınız zaman da tak tak vuruyorsunuz ki bayağı zaten hasar yüksek oluyor arkadaşlar. Orada garanti bir şekilde bir tane kill çıkarırsınız. Tabii ki de bunu çoğu rakip yer bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar
Yani bunu çok profesyonel oyuncular yemez. Çünkü rakip de kaza olduğunu gördüğü an hani der ki rakip kaza görünmez olabilir der. O yüzden birazcık geri plana duralım der. Ya da ne bileyim etrafı ateş edelim ki kazayı bulunmaya çalışalım der. Ama bu çok oyuncu yer arkadaşlar, onu bir söyleyeyim.
ama
Daha sonra zaten eğer ki hiper şarjınız, ultiniz falan varsa arkadaşlar çok iyi bir şey. Elmas kapmacada falan direkt hiper şarjınız basarsınız. Daha sonra görünmez olup adamın üstüne atladığınız zaman zaten elmasları olan adamı çok kolay bir şekilde indirirsiniz.
ne
Daha sonra adamı indirdiğiniz zaman arkadaşlar oradan bir size ulti de gelecek.
zaten
Çünkü hem ulti hasarınız hem düz vuruş hasarınızla beraber elmasları alıp bu şekilde kaçarsınız. Ve çok da gayet de İşinize yarar bir özellik. Onun dışında arkadaşlar boksör tabii ki de sadece görünmezlik sağlamıyor. Diğer moda geçtiğiniz zaman da arkadaşlar bir daha mermi harcamadan kolayca dash atabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir şey yani. Mesela hatta bu aksiyonlar bug'lı, onu da bir göstereyim hemen.
Bu arada.
Bundan bahsetmek gerekirse çoğu map'te ve çoğu modda arkadaşlar, yani ödül avında olsun, sıcak bölgede olsun, nakavtta olsun görünmezlik kullanın. Diğer aksiyon çok fazla tavsiye etmiyorum. Görünmezlik gerçekten bayağı iyi bir özellik. Abi dash atıyorsun. Daha sonra tam rakip seni görmeden önce aksiyona basıyorsun. Rakibin yanına gidiyorsun abi, tak tak vuruyorsun. Zaten adam orada ölüyor. Sonrasında hiper şarjın dolduysa arkadaşlar bu dash atan hiper şarjını kullanıyorsun. Çünkü bu şekilde gerçekten çok fazlaca hasar verebiliyorsun anlık olaraktan. O yüzden kesinlikle bu dash hiper şarjı kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar.
Atan
Kalabalık ortamlar varsa, baskı kurmanız gereken ortamlar varsa arkadaşlar bu itinizi kullanıyorsunuz. Hiper şarjınızı asla bu itide kullanmayın. Yani onu tavsiye verebilirim. Dediğim gibi görünmezlik aksesuarı ve ikinci yıldız gücü, yani hem ikinci yıldız gücünün olayını da bir göstereyim.
arkadaşlar
Normalde görünmezliğiniz bu kadar uzun süre sürmüyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi işte bu kadar uzun süre sürmüyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi işte yıldız gücünüz. Arkadaşlar o yüzden bu yıldız gücünüzü bu şekilde görünmezlik aksesuarla birlikte güzelce kombinasyonlayabilirsiniz arkadaşlar. Kaze'de yine dediğim gibi bu şekilde anlatarak bile anlamayabilirsiniz. Gerçekten kazayı oynayarak alışmanız gereken bir karakter. Ama ben şimdi ufak tefek yolları verdim size. Arkadaşlar dediğim gibi şu şekilde dash ataraktan 3000'likleri bu şekilde vurabilirsiniz. Çizgimiz solda arkadaşlar, rakibin sağ tarafına. Daha sonra şu şekilde yani tamamen saat yönünde dönüyoruz arkadaşlar. O şekilde söyleyebilirim. Saat yönünde adamın yörüngesinde bu şekilde dönebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rakip hepinde size bir taktik göstereceğim. Bu arada bu taktik gerçekten çok işe yarıyor ve gerçekten çok güçlü bir taktik. Öncelikle arkadaşlar rakibiniz tabii ki de iyi oynayabilir, kötü oynayabilir, tahmin edebilir, tahmin edemeyebilir ama tahmin edemeyen bir oyuncu varsa arkadaşlar, ya arkadaşlar şunu rahatça söyleyebilirim bu arada. Yani görünmezliği çoğu kişi tahmin edemiyor maalesef. Çok profesyonel olursa anca tahmin edebiliyor. Eğer ki tahmin edilebilecek bir ranktaysanız, yani bayağı bir master'ın üzerinde, Master 2'de falansanız, hani rakip sizi kaza yeseniz ahlak bu trambolinden atlayacağınızı tahmin edebilir. O yüzden trambolin başında birazcık bekleyin arkadaşlar. Çünkü onlar sizin geleceğinizi tahmin ediyordur. Şimdi trambolinden atlayacaksınız arkadaşlar. Tahmin edecektir muhtemelen. Atladığınız yeri kontrol edecektir rakip ama bir yerden sonra da artık vazgeçecektir. Çünkü hani her zaman da oraya ateş edemez. Oraya bir mermi harcıyor çünkü adam. O yüzden de oraya çok fazla artık ateş etmeyi bırakacaktır. Burada bir 10 saniye falan bekleyebilirsiniz. 10-15 saniye bekleyebilirsiniz. Daha sonrasında buraya geliyorsunuz. Aksiyona basıyorsunuz arkadaşlar. Görünmez bir şekilde atlıyorsunuz ve adamı kesebiliyorsunuz. Adamlar çünkü aksiyonla birlikte atladığınız zaman sizi görmüyor. Burada bot şansımızı tam altımızda bekliyormuş.
burada
Ne alaka bilmiyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Buraya geliyorsunuz, tam zıplayacaksınız. Aksaya basıyorsunuz ve zaten adam sizi görmüyor. Buradan da kolay bir şekilde rakibinizi kesiyorsunuz. Zaten knockout olduğu için arkadaşlar üçünü birden kesmenize gerek yok. Buradan bir kişiyi kesip oradan çıksanız bile Gayet de güzel takımlısınız arkadaşlar. Bu taktiği de söyleyebilirim. Map'lerine bakacak olursak. Şimdi arkadaşlar elmas kapma. Şimdi arkadaşlar elmas kapmacada yine Lily gibi arkadaşlar. Çünkü Perşembe hazır. Bekle anında rakibi kesip ortadan çıkabiliyorsunuz mesela. Hangi map diyebiliriz? Taş madeninde güzel gidebilen bir karakter. Çünkü rakibime gelmişti. Oradan biliyorum rakip bayağı bir bizi sıkıntıya sokmuştu. Yine elmasları alıp kaçmanızı sağlayabiliyor. Ama elmas çok fazla tavsiye etmem.
Kalede
Ama yani yine güzel bir karakter. Çifte Tantana da yine güzel bir giden karakter kendisi. Bakalım hangi modumuzda? He soygunda. Zaten az önce gösterdiğim taktikle birlikte vurabilirsiniz arkadaşlar.
kasaya
Önce yukarı doğru, sonra sol, sonra yukarı, sonra sağ tarafa. Yani az önce gösterdim zaten, anlamışsınızdır ne olduğunu. Kritik vuruşlarınızı soygun kasasına o şekilde vurabilirsiniz. Güvenli bölgede bomba kanyonunda, sıcak patatesi de uzaktaki köprüde, yani çoğu soygun mapinde yine oynanan bir karakter. Gayet de güçlü olan bir karakter. Zula'da yine sığınakta Kayan Yıl. Zula'da yine sığınak, hatta Kayan Yıldız da bayağı iyi karakter arkadaşlar. Çünkü görünmezlik aksiyonu bayağı bir sıkıntıya sokuyor nişancıları. Savaş topunu çok oynayan bir karakter değil arkadaşlar. Savaş topunu da almanızı tavsiye etmiyorum. Sıcak bölgeye gelelim. Sıcak bölgede iyi olması sebebi arkadaşlar körlük ultisi.
o
Çünkü bayağı bir alanı kaplıyor ve rakibinizin görmesini engellediği için sıcak bölgede iyi oluyor. Çünkü alandan çıkarıyor rakibi ateşten. Arkada savaşan böcekler de yine açık dükkanda iş yapabilen bir karakter. Knockout'ta zaten az önce gösterdim. Açıkta map'inde yine iş yapan altın kol geçidinde. Belin kayılarını da almayın arkadaşlar. Belin kayılarında çok riskli. Çünkü burada 3 tane gelecek yer var ve 3 tane lane'de zaten oyuncular oluyor.
Lane
Yani dar lane'in map olduğu için arkadaşlar muhtemelen siz görünmez olsanız bile arkadaşlar rakip kontrol edecektir illaki. Çünkü dar lane ve hani bir tane mermisi illa size çarpar ve çarptığı an mermi zaten görünmeziniz bozuyor arkadaşlar. Diğer görünmezlikler gibi değil. Mermi yediğiniz an görünmeziniz bozuluyor. O yüzden hani burada çok riskli. Burada alan gördüm ve çok da fazla iş yapamadılar genelde. Çünkü tahmin edilebiliyor genelde. Ama altın kol geçidi açıktaki maplerde alabilirsiniz. Arkadaşlar açıkta zaten yaz önce gösterdim. Şu trambolin mantığı acayip bir şey yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Başka zaten burada çok fazla diğer modlar çok önemli değil. Aşamada olmadığı için onları söylemeye gerek yok arkadaşlar. Kaza hakkındaki her şey videomuzda bu şekildeydi. Yine öğrenmek istediğiniz farklı şeyler varsa kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar.
yorumlar
Kesinlikle ikinci aksar ve ikinci yıldız gücünü öneriyorum. Hiper şarjınızı da arkadaşlar dash atın.
hip
Hiper şarjını kullanırsanız çok daha iş yapabilirsiniz arkadaşlar.
bu video
Videoya da yine 200 like gelirse çok iyi olur.
kanala abone
Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda bayağı bir az abone oluyor. Yani abone olsanız çok iyi olur diyorum.
oluyoruz ve
Sonralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay.